1 milyon liralık bir evi cebinizden ilave bir kuruş çıkmadan 600 bin liraya nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle yapmanız gereken şey şu. 1 milyon liralık bir daire düşünüyorsanız bu düşündüğünüz dairenin ait olan bölgesine sahibinden.com'a girerek o evlerin ne kadar kira getirdiğine bakmanız lazım. Ardından getireceği kira getirisini kredi sitesine girerek aylık ödenecek taksite göre hesaplama aracına gidin. Girdikten sonra oraya o bölgedeki evin aylık kira bedelini yazarak 10 yıl içerisinde bu taksiti ödemem için bana ne kadar kredi çıkacak şeklinde sorgulamanızı yapın. Sorgulama sonrası göreceğiniz rakam bankadan alabileceğiniz meblağ olacaktır. Ardından bir kağıt kalem veya Excel açarak o evin bedelini, kredi için size verilecek rakamı ve kalan nakit miktarını yazıyorsunuz ve evi alırsanız ne olur ne olmaz ilk sene kiraya veremezseniz veya hemen veremezseniz diye bir yıllık krediyi de kenara ayıracak şekilde bir plan yapmanız gerekiyor. Ardından evi satın aldıktan sonra aylık kredi miktarınız neyse evi o fiyata kira vereceksiniz. Böylelikle kredi faizi hiç umursamadan ve kredide fazla ödediğiniz rakam hiç umursamadan o kirayı alarak daha ilk günden aldığınız kirayı krediye öderek çok rahat bir şekilde evi ödemiş olacaksınız. İlk sene gelen her kirayı kredi ödeyeceksiniz ama ikinci sene, üçüncü sene her gelen kira artışı size bir cash flow yani nakit akışı sağlayacak ve ikinci eviniz için yeni peşinatınızı tasarruf etmeye başlayacaksınız. Kafa karıştırıcı gelse dahi lütfen başa dönme ve tekrar videoyu baştan izle lütfen. Bir sorun olursa yorum olarak yaz, daha detaylı açıklayayım. Takip etmeyi unutma, hoşça kal. Bugün sizlere 1 milyon liralık bir evi cebinizden ilave bir kuruş çıkmadan 600 bin liraya nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle yapmanız gereken şey şu. 1 milyon liralık bir daire düşünüyorsanız bu düşündüğünüz dairenin ait olan bölgesine sahibinden.com'a girerek o evlerin ne kadar kira getirdiğine bakmanız lazım. Ardından getireceği kira getirisini kredi sitesine girerek aylık ödenecek taksite göre hesaplama aracına gidin. Girdikten sonra oraya o bölgedeki evin aylık kira bedelini yazarak 10 yıl içerisinde bu taksiti ödemem için bana ne kadar kredi çıkacak şeklinde sorgulamanızı yapın. Sorgulama sonrası göreceğiniz rakam bankadan alabileceğiniz meblağ olacaktır. Ardından bir kağıt kalem veya Excel açarak o evin bedelini, kredi için size verilecek rakamı ve kalan nakit miktarını yazıyorsunuz ve evi alırsanız ne olur ne olmaz ilk sene kiraya veremezseniz veya hemen veremezseniz diye bir yıllık krediyi de kenara ayıracak şekilde bir plan yapmanız gerekiyor. Ardından evi satın aldıktan sonra aylık kredi miktarınız neyse evi o fiyata kira vereceksiniz. Böylelikle kredi faizi hiç umursamadan ve kredide fazla ödediğiniz rakam hiç umursamadan o kirayı alarak daha ilk günden aldığınız kirayı krediye öderek çok rahat bir şekilde evi ödemiş olacaksınız. İlk sene gelen her kirayı kredi ödeyeceksiniz ama ikinci sene, üçüncü sene her gelen kira artışı size bir cash flow yani nakit akışı sağlayacak ve ikinci eviniz için yeni peşinatınızı tasarruf etmeye başlayacaksınız. Kafa karıştırıcı gelse dahi lütfen başa dönme ve tekrar videoyu baştan izle lütfen. Bir sorun olursa yorum olarak yaz, daha detaylı açıklayayım.